Şimdi
Evet, girdim. Müzik kutusu yok bu arada.
ihbar müzik kutusu yok. Güzel. Tarot.
Kemik burada. Tarot yok. Kemiği alıyorum.
Kemik. Ah be, fotoğraf makinesini gerçi sende varmış. Burada bir tane saklanma yeri var.
Aldım aldım.
Hemen girişte sağda.
Tamam.
Kapı.
Evet, kapı arka taraftan geldi sanki.
Burası.
Çekeyim mi fotoğrafını?
Evet.
Çektim, verdi mi? Verdi.
Fotoğrafı verdi ama parmak izi yok. Onu hemen silelim. Ultraviyole yok.
Tamam. Şimdi arka tarafa tekrar mı dokundu? Yok. Az önceki etkileşim. Ben bebeğe bakayım.
Okey.
Lanetli eşya hangisi?
Ben bu ters deneyeceğim.
Tamam. Bebek yok.
Aa, burada. İçeride tuvalette. Telsiz kanıtı var.
Telsiz mi verdi?
Aynen telsiz var.
Tamam.
Buhar var ama dondurucu soğuk olup olmadığına bakmamız lazım.
Şunu şöyle atayım bir. Hem ışıkları aç. Aa, ışıkları mutsuz açamam. Gel buraya. Tamam.
Tamam, ben açtım şartelleri.
Kapıya dokundu. Tamam.
Garajda saklanacak yer yok.
Tekrar bir kapıya dokunmuş.
Oje tahtası var.
Tamam. Fotoğrafını çekeyim hemen.
Şimdi
Garajda saklanacak yer arka tarafta da mı yok? Aa, varmış burada.
arkadaşlar şu an normal oyun oynuyoruz. Yani şu an troll yapamam. Söz verdim.
Tamam. Bunu da fotoğrafını çektim.
Geliyorum. Kamyondayım. Ekipman alıp geleceğim.
Tamam.
Lan kamera düşme.
Görevler ne ki?
Görevler şu anda parabolik mikrofonla paranormal bir ses kalmış. Onun dışında iki görev de yapmışız.
Aktivite işareti ol. Yemek okuyucu. Parabolik alayım ben o zaman.
Okey. Ben şunu güvende.
Parabolik aldım. Haç alayım. Defter gelmiş.
Tekrar kapı.
Soğuk dondurucu soğuğa bakalım bir.
EMF 5.
5 mi?
Evet.
Niye bu kadar hızlı göster kendini? <laughs>
Hayalet küresi olmayacakmış. Şunu bir at yere. Dots olacak mı? Olabilir.
Evet.
Lan havlunun arkasında kaldı Dots.
Bir saniye. Şu dondurucu soğuğa bakayım bir.
Şimdi.
5.9 şu anlık.
Aa, böyle daha güzel oldu. Nasıl ben onu oraya koydum anlamadım ama.
Nerede? Aa, yukarıda.
Evet. Daha güzel aydınlatıyor. Şimdi. Telsiz var dedik. Parmak izi yok. Hayalet küresi.
IMF 5 var.
Evet. Hayalet küresi de olmayacak.
Bir tane tuzla Spirit Right Twins.
Bu iş.
Evet.
Defter yazdı.
Spirit.
Helal lan kardeş.
Oo. Tamam, o zaman av başlatalım bence.
Defterin fotoğrafını çekeyim. Bir saniye. Haç var, haçı koyayım mı?
Gerçi bizim daha fotoğrafları bitirmemişiz. Onları da bitirelim de parasını da alalım. Geliyorum ben. Ekipman alacağım.
Tamam. Şimdi ilk başta etkileşim mi verir? Bakayım bir. Hayal yazısı verdi. Tamam.
Şunu da ona götürelim.
Başka ne yapabiliriz?
Görevler tamam. Başka şuradan tuz daha alayım.
Ouija'dan artık etkileşim çekilebiliyor değil mi hala?
Tabii çekiliyor.
Kendini mi gösteriyor?
Kapı açık. Av değil.
Kapıya dokundu herhalde. Yok, çekmeyeceğim emin değilsem. Bir akıl sağlığıma bakayım da geleyim hemen.
Şimdi ben al bunu alabilirsin. Ben getirdim sana arkanda.
O ne? Hı, teşekkür ederim.
Şimdi buraya tuz döküyorum. Bu tuza bastığı zaman Diyojen gibi yavaşlayacak bir süre.
Tamam.
En azından kaçana kadar. Şuraya dökelim.
Tamam.
Burada bir tane saklanma yeri var. 4-5 tane daha fotoğraf çekersek tamam. Her şeyi bitirmiş oluyoruz.
Kendini gösterse çok iyi olacak da. Mükemmel araştırma bonusu alırız kendini gösterirse.
1, 2, şunları alalım.
Tamam, kapıya dokundu tekrar.
Ouija tahtasıyla yapabiliriz aslında fotoğraf görevlerini.
Tamam. Kaç tane kaldı fotoğrafımız? 4 tane kalmış.
Tahtayı, fotoğraf makinesi varsa
Var var, bende var.
okey.
De tütsü çakmam yok benim bu arada.
Tütsü getirdim ama çakmak alman lazım.
Gerek yok diye düşünüyorum. Ne ki Bright 8 zaten.
Ya şuraya buraya kaçarsan ben de buraya kaçacağım zaten. En azından tek şeyle kurtarırız şu karşıya.
Tamam.
Evet.
Şş, evet aldım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hoşça kal. Bunu bir ses modunu değiştirmem lazım. Are you here? Where are you? Goodbye. Sen dener misin? Ben de goodbye'ı algılıyor, öbürlerini algılamıyor ya. Çok enteresan.
Bir saniye.
Fotoğraf ben çekebilirim.
Vereyim.
Tamamdır.
Where are you? Ya, cevap vermiyor ki. How old are you? Yok, goodbye da aldım.
Tahtayı bozdum galiba ya.
Goodbye. Goodbye.
Tamam, ben elimde text moduyla deneyeyim. En iyisi.
Tamam.
Ama bunu bırakması da
Ama ben goodbye demedim ki.
sıkıntı olmaz. Öleceğim büyük ihtimalle ama neyse.
Tütüm çakmam yok yalnız benim, haberin olsun.
Abi text modu niye açılmıyor? Bir goodbye der misin şuna?
<laughs>
Birisi takılı kal.
Goodbye. Goodbye. Görüşürüz. Bye bye. Hoşça kal. <laughs> Hoşça kal.
Goodbye. Goodbye.
Bir saniye teksti alayım hemen. Aa, bir saniye tamam.
Goodbye.
Hoşça kal.
Tamam.
Oldu mu?
Aynen.
Tamam.
Are you here? Lan oğlum ne oluyor? Are you here? Where are you? How old are you? How old are you? Tekrar çekebilirsin.
Vermiyor etkileşim. Vermiyor.
Evet şeyde bug'da kaldı ya tahta. Neyse bunu kırıyorum ben.
Tamam. Tütsüm yok yalnız benim. Tütsüm var da çakmağım yok.
Kıramıyorum da.
Ben kırayım mı? Götür at onu kenara koş.
<laughs>
Koş koş koş. Aha. Sakla sakla sakla.
Orada haç var mıydı?
Vardı. Ben götürdüm aç.
Bu haç lanetli hava engelledi.
<laughs>
<laughs> Okey tamam zaten hayaleti bulduk.
Ay şimdi başlatır. Tamam.
Hemen diğer oyun, fotoğraflarda Ouija tahtası.
Fotoğraflar vermedi hocadan.
Aynen ya o kötü oldu. Ouija text modunda denedim.
Evet.
Text modunu açmadı. Çünkü birisi tahtayı arkadaşlar kullandığı zaman mutlaka onun goodbye diyerek o tahtayı boşa çıkarması gerekiyor. Böyle de bir saçmalık var ne yazık ki. Seni kutsuyorum.
<laughs>
Evet, hayaleti doğru tahmini 1100 dolarla para aldık. Gayet iyi bence. Ya biraz az ama tabii moddan kaynaklı olarak. Evet, hızlı bir şekilde şöyle bir haritaya daha gidebiliriz bence. Fotoğraf makinesi aldım, EMF aldım, UV aldım, gidiyorum.
Tamam ben de termometre alayım.
Abi bu gece görüş modu çok iyi olmamış mı ya?
Başka? Evet. Tütsü kullanarak yakındaki sırlardan kaçmasını sağla görevi var. Tamam. Kamera alıyorum ben de o zaman.
Okey. Saklanacak yer var. Holde. Müzik kutusu var.
Tamam şunu aldık. Başka ne alayım? Dots alayım bir tane de geldim.
Bir şey düştü ama nerede düştü? Bir şey fırlatıldı. Evet burada EMF 5. Gayet güzel.
IMF 5'imiz var. Hangi oda?
Hemen solda. Aynanın önündeki oda burası. Şimdi EMF 5'i işaretledik. Işıkları açmaya gidiyorum.
Tamam. Şunu şöyle bir koyayım.
Hadi ya. Garajda ol. Aynen.
Ama burası 11 derece. 10 derece.
O arkadaki tam 10 derece arkadaki lavaboda falan da olabilir.
10 derece burası.
İleride. Buralarda falan da olabilir. <clears throat>
Buraya mı koyayım bakayım? 7 dereceye düştü.
Tamam, o zaman burada.
Tamam, şuraya bakayım. Burası 8 derece. Tamamdır.
Tuvalette misin ya acaba? Yok. Bu da çıkmıyor zaten.
Kapıyı kapatıyorum tuvaletin. Olur da kapıyı açarsam şeye bakalım, mobile light'a bakalım diye.
Tamam.
Defter getireyim ben. Telsiz getireyim.
Kamerayı tam olarak şöyle bırakırsak küreyi de görürüz. Dots'u da görürüz.
Tamam. Kemik bulduk mu bu arada?
Kemiği bir önceki oyunda bulmuştum da burada henüz görmedim.
Tamam.
Akıl sağlığı 75'e nasıl düşüyor abi, ben anlamıyorum ki ya. Çok da karanlıkta da gezmedim aslında. Şimdi
Haç götürelim bir tane. Tamam, ben defter aldım, telsiz de aldım.
hayalet küresi yok. Şöyle tekrar bakalım. Evet, hayalet küresi yok. Sildik.
Tamam.
Ben ne almaya geldim?
Defter bırakıyorum.
Ne aldım? Hiç değişik değişik şey. Haç maç aldım ben, tuz falan. Boşu boşuna
Abi bu kapıya biz mi dokunduk yoksa hayalet mi dokundu açtı acaba?
bakalım.
Kapalıydı. Ay şey açıktı. Şu lavabonun kapısı, tuvaletin kapısı.
Yok, dokunmamış.
Allah Allah. Telsiz deneyelim. Bir şey vurdu.
Telefon.
Telefonu çaldırdı.
EMF 1. Av mı?
Of.
Hayır değil.
Ay etkileşim vardı.
Yalnız
Ya bu ışığı niye patlatırsın ki? Yani en lazım olan ışık.
evet, Spirit veya Oni çıkabilir.
Soğukluğa bakacaktım. Ağzımızdan duman çıkıyor. 5. Ne oldu? Bir telsiz deneyeceğim.
Çıkıyorum dışarıya.
Tekse kalmış.
UV yok dedik.
Ay dost var. Hem de çok değişik geldi dost. <laughs> Yerde sürünerek geldi.
<laughs>
<laughs> Çok değişikti. Tamam. Wraith, Oni, Goryo. Aa, Goryo olamaz. Kendi gözlerimle gördüm zaten. Oni ya da Wraith. Tuza bastı.
Tamam, Oni. Tuza bastı.
Oni.
Right olamaz. Aynen.
Tamam.
Fotoğrafları çekelim mi? Gidelim mi?
Yani bilemedim.
Abi kapının fotoğrafını nasıl vermezsin ya? Şu kapı mı acaba?
Bak tuzu gene vermedi ya.
Acaba başka aynı tuzu farklı mı algılıyor ki? Yerleri farklı olsa da. Bak gene geldi.
Ah be.
Çok değişik geldi. Yerde sürünüyor. Onun da fotoğrafını çekeriz.
Artık fotoğraf hakkını doldurduk da.
Yavaş geliyor biraz.
Tütsü kullanarak yakındaki alanı temizleyin. Ekibinizin bir üyesinin av sırasında hayaletten kaçmasını sağlayın. Tamam, av başlatacağız. İki görev de yapmış olacağız.
Tamam. Ya, kafamdakini nasıl çıkartacağım ben? Çıkartamıyorum değil mi? Taktığım gibi öyle kalıyor.
Onu buraya koyabiliyorsun diye biliyorum ama bakayım. Yok, koyamıyoruz. Kalmış. Şimdi alalım.
Tütsü alayım.
Çakmak tütsü. Hatta birer tane de akıl sağlığı hapı atalım. Zaten av başlatıp bitireceğiz ama yine de müzik kutusu vardı.
Tamam. Aa, orada haç olmaması lazım. Yoksa müzik kutusu engeller hava.
Aa, bu pijamalı kız bu. Bir dakika. Haçı kaldırıyorum buradan.
Tamam. Saklanacak yer burada var mı? Yok.
Burası var.
Tamam. Tamam. Orada bir tane daha tütsü olması lazım.
İkisini de aldım.
Tamam.
Hatta şöyle önümüze atalım bunu. Ya da içeriye atayım şöyle. Müzik kutusu nerede? Burada. Başlatayım mı? Başlatmak ister misin?
Yok, fark etmez, başlatabilirsin.
Geliyor.
Tamam.
Oha, simsiyah.
A başlatacak. A başlatacak. Açacak buraya gibime geliyor benim.
Açtı. Kapat kapat. O kadar uzaktan nasıl açtı ya?
<laughs>
Allah Allah, bu hayalet ne yapıyor?
Ay yerdeydi yerdeydi. Tütsüyü yaktım.
Tütsülerin ikisini de almış olabilir misin?
Yok ben de bakayım bir tane tütsü var herhalde.
Ben kaçıyorum.
Bitti.
Bu av bitmeden kaçayım ben.
Bitti ki.
Değil mi?
Bitti. Bakayım bütün görevleri yaptık. Tamam.
Aynen. Bir ara sana dönecek diye izleyeyim dedim ama kapıyı bana takmış.
<laughs>
Abi bunları böyle uzaktan yakabiliyoruz.
Evet.
Tütsüyü niye yakamıyoruz ya? Arkadaşımızın tütsüsünü yakıyor olmamız lazım.
O eskiden de.
Siz çok şanslı zamanda denk geldiniz, söyleyeyim yani.
<laughs> Evet.
Ama o da çok saçmaydı yani. Yanlışlıkla mumun üstünde dursan geri yanıyordu.
Ya ben onunla yanlışlıkla yabancı sunucularda arkadaşları falan elim değiyordu, yanıyordu tütsüleri falan, çok sitem ettiler. Belki o yüzden kaldırmış olabilirler.
Eli değiyorsu kesin yani.
Fix 1100, 1115 dolar para veriyor Fix. Fazlasını alamıyorum. Evet, güzel bir oyundu. Elinize emeğinize sağlık.
Sizin de ellerinize sağlık.
Ellerinize sağlık sizin de.
Çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de güzel bir ekip oyunu yaptık. Yarı eğlenceli, yarı trollü oldu. Aslında troll demeyelim, yanlışlıkla yapmış olduğumu varsayalım benim onları.
<laughs>
İlayda ile kaisamira'ya da çok çok teşekkür ederim. Beni videolarına davet ettikleri için. Yine videonun arkadaşlar açıklamalar kısmında Kia Samira'nın, Kaisamira'nın, yanlış mı söyledim? Kaisamira değil mi?
Biliyorsunuz, evet.
<laughs> Kaisamira'nın kanalının linkini de bırakacağım arkadaşlar. Hani destek olup takip edebilirsiniz. Yine farklı videolarda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim Coşkun. Bizimle beraber oyun oynadığınız için de çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Evet, yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.